Volkswagen yepyeni bir S U V'la karşımızda. Tayron modeli Tiguan ile Touareg arasında D S U V kategorisinde konumlandırılacak. Hafif hibrit, soketli hibrit, benzinli ve dizel olmak üzere Tayron oldukça zengin motor seçeneğine sahip. Giriş seviyesi Volkswagen'in son yıllarda sıkça kullandığı bir nokta beş E T S I motora sahip olacak. Hafif hibrit bu motor yüz elli beygir güç, iki yüz elli Newton metre tork üretiyor. Bu modelde yedi ileri çift kavrama D S G tercih edilmiş. Volkswagen soketli hibrit teknolojisine e-hibrit adını vermiş. Şarjlı hibrit Tayron'larda bir nokta beş litre hacmindeki benzin motoru yer alıyor. iki yüz bir beygirle iki yüz altmış sekiz beygir gücünde iki versiyon bulunuyor. Şanzımanda ise altı ileri yarı otomatik D S G'ye yer verilmiş. on dokuz nokta yedi kilowatt saatlik bataryayla elektrik modunda yüz kilometre menzil sunuyor. Bu menzil günlük kullanım için gayet yeterli. on bir kilowatt A C şarjla şarj olabilen Tayron elli kilowatt D C ile de şarj edilebilecek. Birçok soketli hibrit araçta D C hızlı şarja yer verilmiyor. Normal benzinli motorsa iki sıfır T S I ve iki yüz ile iki yüz altmış bir beygir versiyonlara sahip. Dizel tarafında ise iki sıfır T D I motor yüz elli veya yüz doksan beygir güç üreten bir motora yer verilmiş ve bu model dört çeker olarak gelecek. Şanzımanda yedi D S G tercih edilmiş. Yakıt tüketiminde benzin tarafından soketli hibrit versiyonlarda beş virgül altı litreden başlayan tüketim hafif hibrit tarafında yedi litreye kadar çıkıyor. Dizel iki sıfır motor içinse altı buçuk litre karma yakıt tüketimi söz konusu. Elektrik modunda ise tüketim on sekiz kilowatt saat. Araç dört virgül yetmiş yedi metre boyuyla beş ve yedi koltuklu olarak alınabiliyor. Tayron sekiz yüz seksen beş litre bagaj hacmiyle Skoda Kodiaq'ı bile geçiyor. Tayron'un başlangıç fiyatı kırk beş bin eurodan başlayacak.
<laughs>